Evet arkadaşlar bugün babamla bu vi- bu anahtarın gizemini çözeceğiz ama like atmayı, abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Tam adresi bir atsın da bakayım bir kaç dakika geliyor.
Bitti mi hemen şey?
Ee, şimdi bunun e, gizemini çözeceğiz.
Ne oldu?
Gideceğiz. Ee, sonra şimdi gidiyoruz.
Babaya
Hadi bay bay.
telefonu Tamam.
Hadi gel baba.
Baba hadi gel.
Baba gel.
Hadi gel baba. Ben de seni çekeceğim.
Hadi bakalım.
Ben de çekeceğim.
Şimdi açılmıyor.
Ver ben seni çekeyim.
Al.
Ay şimdi.
Pazarın konumunu attı mı?
Yok.
Allah Allah pazar da varmış ha.
Arkadaşlar buraya bakalım.
Hı.
Burada kilit yok zaten.
Bu şey pazar pahalı diyordu.
Gelin.
Ya.
Gelin bakalım.
Olmuyor. Olmuyor.
Bakalım.
Olmuyor.
Burası da.
Olmuyor. Bu
Burası da değil.
Olmuyor ya. Ya fırçaya.
Bakalım şuraya da.
Fırçaya. Fırçaya.
Aa normal araç kule dönmüş kociş.
Yok.
Fırçaya.
20 milyon liralık araba.
Em,
Fırçaya.
İnternet
Fırçaya. Fırçaya.
gelin bakalım.
Fırçaya.
Burada bir kilit var mı?
Fırçaya. Fırçaya.
Gelin.
Fırçaya.
Yok burada da.
Fırçaya.
İyice bir bakmamız lazım.
Fotoğraf olmuyor olmuyor. Ne bileyim ben nasıl oluyor.
Ama abi de. Ama abi de.
Herhalde bulduk.
Kociş yapılan araştırmalara göre birinin yanında mesela dinliyor musun?
Ay.
Birini ne kadar çok seversen onun yanında o kadar hızlı uykun geliyormuş.
Açılmıyor.
Senin geliyor mu bebek?
Geliyor Kociş. Senin geliyor mu derken?
Uykun geliyor mu benim yanımda?
Uy- uyumuyor muyum yanında? <laughs>
Evet.
Niye öyle dedin? Sevmediğimden mi şüphe ediyorsun?
Dur. Burada videomu çekmeye devam et. Şurada küçük bir şey var. Yok. Nerede ya bu? Bu anahtarın bir... Ya şuradan.
Aha aha Ikea'da bak ne varmış. Bu Ikea'nın şeyi mi acaba?
Şuradan çıktıysa şuradan çıktıysa buralarda bir yerde bir şey var.
Bak Kociş bak kadın nasıl sürüyor görüyor musun bisiklete? Bak.
Oğlum yeter hadi kapatıyorum.
Hadi bay bay. Bu bu videonun bir şeyini bulamadık.
Video mu çekiyorsunuz?
Ee, bu anahtarın gizemini bulamadık. Sonra bulacağız. Bay bay.